Nasıl geliştiğimizi görmemizi sağladı. 2005 yılına kısmetmiş, bu zamana kısmetmiş. Hayırlı olsun.
2025.
2025 dedim.
5.
Ha pardon.
Zaman yolculuğunu anlatıyor gibi oldu.
Evet, ben aslında biraz şey yaptım.
Teşekkür ederim. Nevra Hanım, siz neler söylemek istersiniz?
Film başlıyor.
İzlemek isterim.
İstemiyorum, ben görmedim filmi. Oynadığımın da farkında değilim çünkü bir girdim bir çıktım. Ama çok keyifliydi kısa sürede olsa. Bir kere Ezgi'cim vardı.
Canım Nevra ablacığım.
Onunla çok geriye gidiyoruz. Ömer Faruk vardı. Diğer arkadaşları da yeni tanıdım. Tabii ki duayenlerden bahsetmiyorum. Çok keyifli oldu. Keşke rolüm daha çok olsaydı. Onlarla daha çok vakit geçirseydim. İnşallah bundan sonraki filmlere.
Buradan Giray Bey ile Kerem Bey'e
Biz aldık mesajı.
Mesaj alındı değil mi?
İkincisi için aldık mesajı.
Tamam.
Nevra Hanım böyle diyor ama onun tiyatro programlarının arasına ancak girebildi.
Ya, espri yapıyorum tabii artık. Komedi filmi ya, komedi yapıyorum.
Cihat Bey, siz neler söylemek istersiniz?
Aynı şeyleri söylüyorum.
Aynı şeyleri söyleyecektim. Evet, Nevra söyledi söyleyeceğimizi. Evet, gerçekten biz işte Ezgi'nin anasını babasını oynadık. <laughs> Ezgi miydi, değil miydi? Bir de onu düşündük ettik. Böyle karmaş çorman bir şeydi.
Nergis Hanım, siz neler söyleyeceksiniz? Doğukan şeyi bir Nergis Hanım'a götürün.
Ne söyleyeyim, gerçekten keyifli bir ekipti. Farklı bir senaryoydu. Zorlandım senaryoyu okurken. Birden o oluyor, bir şey oluyor falan. Anlamakta, kavramakta zorladım. Yaş gereği herhalde. Ama sete de doyamadık. Yönetmene, arkadaşlara, oyunculara doyamadık. Herhalde bundan dizi çıkar.
Hayda.
Dizi Ezgi 365 gün, 365 gün farklı bedenlerde uyansak kötü mü olur?
365 bölüm olur. <laughs> O da bizi zorlar.
Benim için bir de çok anlamlı olan şey, Ezgi'de ben televizyonda ilk anne rolümü oynamıştım. Burada da sonra...
2002 yılında.
<laughs> Yıllar sonra tekrar birlikte olduk ama bu sefer gelinim oldu.
Evet. Evet.
Oğlum da ama.
İzlenme oranlarına göre acaba ikincisi, üçüncüsü ya da mini bir diziye dönme durumu olabilir mi Kerem Bey, Giray Bey, hocam?
Ya her şeyin her ihtimali tabii ki var. Önce bir seyirciyle buluşsun, bir karşılığını görelim. Ona göre kağıda kaleme sarılırız tabii ki. Niye olmasın?
Evet, sinema sektöründe de biliyoruz. Yani hani sinema hep... Aa. Deniz Hanım neler söylüyorsunuz?
Keşke biz de